Sıcağı sıcağına şu an itibariyle bir paylaşımı var. Marmara Denizi Gemlik açıklarında 5,1 büyüklüğünde meydana gelen çevre illerden de hissedilen depremde başta AFAD olmak üzere ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha tarama çalışmaları için bölgeye sevk edilmiştir. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun mesajını paylaşmış durumda Ali Yerlikaya. Şimdi Marmara'da Gemlik merkez üssü 5,1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamalarını arkadaşlarım ekrana taşıdılar. Şu an için Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızdan aldığımız bilgiye göre olumsuz bir bilgi gelmiş değil ama tespit çalışmalarımız devam ediyor. Ulaştırma Bakanımız da aradı, süreci yakından takip ettiğini söyledi dedi. Halkın bir paniği söz konusu. Onların da depremin paniğiyle binaları boşalttıklarını gördük. AFAD'dan geldi o açıklama. Biliyorsunuz olası İstanbul depreminin beklenmesi nedeniyle de bir fazla panik beraberinde geldi. Peki AFAD'ın uyarısını bir kez daha tekrarlayayım. Sonra arkadaşım Merve Tepe'ye yayını devredeceğim. Konuklarıyla birlikte konuşmaya devam edecek. AFAD Marmara Denizi Gemlik Körfezi'nde Bursa Mudanya açıkları saat 10.42'de 5,1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi açıklamasını yapmış durumda. Derinlikte 8,98 kilometre, yer yüzeyine oldukça yakın bir depremden bahsediyoruz. Şimdi ben size veda edeceğim. Sözü hemen arkadaşım Merve Tepe'ye devredeceğim.
Cansın Elvacı, çok teşekkürler. Gemlik merkezli depreme ilişkin gelişmeleri paylaşıyoruz. Marmara'da 5,1 büyüklüğünde deprem saat 10.42 sularında meydana geldi. Görüntüler Bursa'dan, özellikle Bursa ve Gemlik'te hissedildi deprem ve tabii ki İstanbul'da bazı bölgelerde şiddetli sarsıntılar yaşandı. Panikle Bursa'da özellikle binalardan bir kaçış görüyoruz ama şu ana kadar henüz belirlenmiş, tespit edilmiş bir olumsuz durum yok.